Gençler, kazanım kavrama testi 30'la beraberiz. Birer birer eksikleri tamamlıyorum. Birinci soruya bakalım. Bazı gazların suda çözünme denklemleri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi tepkimelerdeki gazlar asidik özellik gösterir demiş. Asidik özellik göstermesini zaten asitin tanımından biliyoruz. Suda çözündüğünde suya hidrojen iyonu veren madde asittir. Burada suda çözünmeler olduğuna göre bakıyoruz, suda çözündüğünde hidrojen iyonu vermiş asit. Suda çözündüğünde hidroksit iyonu vermiş baz. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu vermiş asit. Dolayısıyla 1,3 asittir. Zaten şunu da biliyorduk. Ametal oksit, ametal oksit, oksijence zengin olan ametal oksitler neydiler? Asidik özellik gösteriyorlardı. İkinci soruda hidrojen florür maddesinin suda çözünme denklemi. Hidrojen florür zayıf bir asittir. Zayıf asit aynı zamanda cama etki eden tek asit. Asit. O zaman bakalım ne demiş. HF suda çözünmüş. Bakın burada H3O dediğimiz şey hidronyum iyonudur. Aslında suya tutunmuş bir hidrojen iyonu demektir. Burada da ürünlerde hidronyum yerine H artı yazılabilir. Aynen doğru. İkisi aynı mantık, aynı şeye geliyor. Tepkime sonunda oda koşullarında çözeltinin pH değeri 7'den küçüktür. Yani asittir diyor. Biz ne demiştik zaten? Zayıf asittir. Doğru. Girenlerde su yerine sodyum hidroksit yazılırsa sodyum florür oluşur. Şimdi bakalım. HF artı NaOH çiziyorum. Önce diyorum ki asitten gelen hidrojenle bazdan gelen hidroksiti birleştirdim. Su oluşturdum. Ve bazdan gelen sodyumla asitten gelen florürü birleştirdim. Sodyum florür tuzu oluşturdum. Bu da doğru. Tepkime sonunda ortam asidiktir. Evet. Zaten şununla pH 7'den küçük. Asit, ikisi de doğrudur. Eğer biri doğruysa biri yanlışsa ikisi de yanlıştır ki mümkün değil iki yanlış. Diyor ki tepkime camdan yapılmış bir kapta gerçekleştirilebilir. Gerçekleştiremez. Neden? Çünkü cama etki ettiği için hidrojen florür camda tepkimeye girer. Kabın delinmesine, aşınmasına sebep olur diyoruz. Ve üçüncü soruya geçtik. Diyor ki diazot pentaoksit ile kalsiyum hidroksit maddeleri ayrı ayrı kaplarda sulu çözelti hazırlanıyor. Şimdi bu oksijence zengin bir ametal oksit. O zaman bu kardeşimiz asit. Bu kalsiyum hidroksit zaten baz.
Elektrik akımı iletir mi? Her ikisi de asitler, bazlar, tuzlar elektrik akımını iletirler. Dolayısıyla bunlar da iyonlaşacakları için asit hidrojen iyonu verecek. İşte burada da kalsiyum hidroksit hidroksit iyonu verecek. Beraberinde kalsiyum vesaire elektrik akımını iletecekler. Ele kayganlık hissi verir. Kim verir? Bazlar verir. Asitler vermez. O zaman ortak sorduğu için bu ortak değil. Hidrojen iyon derişimi hidroksitten fazladır. O zaman bu kimdir? Asittir. Kalsiyum hidroksit için ortak değil. Ortak olan yalnızca A oldu. Dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soruda aşağıda asitlerle ve bazlarla ilgili bazı özellikler vermiştir. Buna göre diyor hangileri asit ve bazlar için ortak? Yine ortak arıyoruz. Suda iyonlaşarak çözünürler. Ortak. Sıvı halde elektrik akımını iletirler. Ortak. Asitlik ve bazlık dereceleri pH değerleri ile ifade edilir. Ortak. O zaman dördüncü sorumuz E şıkkı. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Oda koşullarında T, L, M şeklinde olan 3 çözelti içerisindeki çözünen T, L, M maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım. Magnezyum oksit bir metal oksit olduğu için baz, su, nötr. O zaman şöyle yapalım. Şu 7 baz olduğu için 7'den büyük. Bu asit, asit olduğu için 7'den küçük. Ne oldu? T, L, M oldu bile. Aradığımızı bulduk ama yine bakalım. Bakın burada yine neyimiz var? Su var. 7. Asit olduğu için ametal oksit 7'den küçük. Bu baz olduğu için 7'den büyük. O zaman sıralama ters oldu. Burada bu baz, bu nötr tuz, şu 7. Baz olduğu için 7'den büyük. Şu asit olduğu için işte bazdan küçük falan, böyle saçma bir şey olacak. Bu 7 mi? Pardon, şurada 7 yok. Bu asit. Bu baz, bu baz. O zaman böyle bir sıralama yapma şansımız yok. Zaten bu daha kuvvetli bile olsa şöyle yapılır ya da böyle de olabilir. pH'ına göre değişir. Buna da yapamayız. Burada da zaten şu asit, bu da asitik özellik, bu da asit, bu baz. O zaman bazın ki en büyük olduğunu biliyoruz ama karbondioksit ile hidroklorik asit, muhtemelen hidroklorik asit daha kuvvetli bir asit olacağı için bu şekildedir. Ama böyle de çözelti durumuna göre olabilir. Aradığımız şeyi zaten A'da bulmuştuk. Altıncı soruda bakalım bizden ne istemiş? Oda koşullarında bulunan X maddesinin sulu çözeltisine hidroklorik sıvısı eklendiğinde çözeltinin pH'ı değişmezken, şimdi hidroklorik asit Asit adı üstünde pH'ı 7'den küçük. Burada eklendiğimde pH'ı değişmiyorsa yine hidroklorik asite eşit pH'lı bir madde olabilir. Asit olma ihtimali büyük. Yani çünkü bunun pH'ı 3 ise eklediğimiz maddenin 3, ikisinde pH'ı aynı olmalı ki ne yapmasın? pH'ımız değişmesin. Y maddesinin sulu çözeltisine hidroklorik asit sıvısı eklendiğinde pH değerinin azaldığı görülüyor. Şimdi ben şöyle diyorum. Şurası 7 nötr. Asit eklediğimde daha küçük asit eklediğimde aşağıya doğru gidiyor. Yani nötre doğru gidiyor. O zaman Y'nin baz olması lazım. X asit dedik. Y ise baz olması lazım. Muhtemel ama şöyle de diyebiliriz. Şimdi az önce dedik ya 3 3 olursa aynı kalır. Ama bizim diyelim ki Y maddesi pH'ı 6 olan bir asit. Hidroklorik ekledim. Bunun pH'ı 1. O zaman 6 pH'taki bir asite 1 pH'taki bir asit katarsanız yine aşağıya doğru götürebilir. O zaman Y ne olabilir? Asit de olabilir. Yani zayıf bir asittir. 7'den küçük ama 6, 5 gibi kuvvetli bir asit, hidroklorik asit 1'i eklediğimizde bunu daha aşağıya çekebilir. Bazsa zaten aşağı çeker. Onda bir sorunumuz yok. X, Y maddeleri karıştığında tuz ve su oluşur. Şimdi eğer soruda ne demiş? İfade hangileri doğru olabilir demiş. Ben diyorum ki eğer X'imiz asit, Y bazsa doğru olabilir. X ve Y maddeleri sulu çözeltileri hidrojen iyon sayısı OH iyon sayısından fazladır. İkisi de asittir diyor. Zaten ikisinin de asit olabileceğini de söylemiştik. Y maddesinin sulu çözeltisi potasyum hidroksit katısı ilave edildiğinde çözeltinin pH değeri artar. Baz olduğu için KOH, eğer Y asitse 6 ise baz eklediğimizde nereye doğru gidecek? 7'ye doğru gidecek ve artacak. Bu da doğru olabilir ve 6 Edirne oldu. Olabilir. Gelelim 7. soruda bizden ne istemiş bakalım. Diyor ki X maddesinin oda koşullarında bulunan sulu çözeltisine azar azar Y maddesi ekleniyor. Şimdi başlangıçtaki pH'ımız 3. Başlangıçta kabımızda ne var? X var ve pH 3. Demek ki X kardeşimiz asit. Üzerine ne ekledik? Y ekledik. Pardon, önce Y ekledik. Y ekleyince bakın pH'ımız ne olmuş? Artmış. Nereye gelmiş? 7'ye gelmiş. Nötrleştirmiş. O zaman Y'nin ne olması lazım? Baz olması lazım. X maddesi HCl hidroklorik asit olabilir mi? Olabilir. Asit dedik zaten. Y maddesi baz olabilir mi? Sodyum hidroksit bazı olabilir. Tam nötralleşme gerçekleşmiş mi? Bakalım pH 7 olmuş. Demek ki hidrojenle hidroksitin mol sayıları eşit ve tam nötralleşme oluşmuştur. Y maddesinden bir miktar daha ilave edilirse bazdan bir miktar daha ilave edirsek ne olur? pH'ımız daha da yukarıya 7'nin üstüne çıkar. Değişmemesi mümkün değil. Son durumda çözelti nötrdür. Evet, pH 7 olduğu için çözeltimiz nötrdür. 8. soruya bakıyoruz. X ile Y birleşmiş tuz ve su tepkimesinde X ve Y maddeleri için X ne olabilir? Asit, baz ya da baz asit. Hangisinin ne olduğunu bilemiyoruz. Ama birisi asit, birisi baz. Sulu çözelti elektrik akımını iletir mi? Diyor ki ifade edilen hangileri kesinlikle doğrudur. Şimdi X, Y asit olsa da elektrik akımını iletirler. Baz olsa da elektrik akımını iletir. Tuz olsa da iletir. Hiç sorun yok. X maddesinin oda koşullarında pH'i 7'den küçüktür. Yani X için asit demiş. Olabilir mi? Olabilir ama baz da olabilir. Y de asit olabilir. Onun için kesinlik sorduğu için olmadı. Y maddesinin sulu çözeltisi OH iyonlarının sayısı hidroksitten fazladır. Yani bazdır diyor. Y için ne diyemedik? Kesinlik söyleyemiyoruz. Biri asit, biri baz. Hangisi olduğunu bilmediğimiz için kesinlik sadece 1'de var. Ve 8. sorumuzun cevabı A oldu. Metil oranj asidik ortamda kırmızı, asitte kırmızı, bazda sarı renkteymiş. Diyor ki buna göre aşağıdaki maddelerin sulu çözeltilerin metil oranjın damlatıldığında oluşacak renk. O zaman karar vermemiz lazım. Hidroklorik asit adı üstünde A kırmızı olacak. Bu yanlış. Kalsiyum hidroksit bir metal oksit. Dolayısıyla metal oksitler bazdır. Bazda sarı olacak. O zaman 9. sorumuz B. Yine de bakalım ametal oksit oksijence zengin bir ametal oksit olduğu için asit sarı olacak. Yanlış. Yani asitte kırmızı olması lazım. Sarı yanlış. Kırmızı, kırmızı. KOH, potasyum hidroksit ya da potas kostik. Nedir bu? Bir bazdır. Baz olunca ne olacaktı? Sarı olacaktı. Bu da yanlış. Metal oksit yine sodyum Oksit ve metal oksit olduğu için bazdır ve sarı olması gerekir. Yine yanlış oldu. 10. soruyla devam edelim. A ve B maddeyle ilgili bazı bilgiler veriliyor. Diyor ki A maddesinin sulu çözeltisine hidroklorik asit sıvısı eklendiğinde çözeltideki OH iyonlarının sayısı değişmiyor. Şimdi A çözeltisi baz olsaydı biz ona asit eklediğimizde oradaki çok olan OH'ı nötrlerdi ve azaltırdı. Ama demek ki A maddesi zaten asit olduğu için hidrojen miktarı fazla. OH'ları zaten bir şekilde ona karşılık hidrojen nötrlemiş. Asit eklediğimizde asitle asit eklenince OH iyon sayısı değişmez. B maddesinin sulu çözeltisine sodyum hidroksit katısı eklendiğinde, yani baz eklendiğinde hidrojen iyonları sayısı azalıyor. Demek ki sodyum hidroksitten gelen hidroksitle hidrojenler birleşiyor, su oluşturuyor. Dolayısıyla hidrojen iyon sayısı azalıyor. Buradan sodyum hidroksitten hidroksit geliyorsa hidrojen kimden gelecek? Asitten gelecek. O zaman B maddesi de asit oldu. Şimdi sorumuza bakalım. A maddesi nitrik asit olabilir mi? Evet, A için asit dedik, olabilir. B maddesi baz olabilir mi? Yok. B için ne dedik biz? B maddesi kardeşim nedir? Asittir, sodyum hidroksitten nötrleştiği için. A maddesinin sulu çözeltisinden saf B maddesi eklendiğinde çözeltideki OH iyonları sayısı değişmez. Asite asit eklediğimizde OH iyonları sayısı değişmez. Çünkü nötrleşme vesaire olmaz. O zaman 1-3 doğru sorduğu için D şıkkını işaretledim. 11. soruya gelelim. 11. soruda demiş ki 2 mol sodyum hidroksit ile 4 mol sülfürik asit maddeleri tam verimli tepkime giriyormuş. Hemen denklemimizi yazalım. NaOH. Bu arada tam verim ne demekti? Tam verim reaksiyona girenlerden en az bir tanesinin bitmesi demekti. Sodyum hidroksit ve pardon sodyum sülfat ve su oluşacak. Burada iki tane sodyum çıkacağı için bunun başına 2 koydum. 2, 4 hidrojen olduğu için bunun başına 2 koydum. Ve denklemimiz şu anda denk. Elimde bundan 2 mol var. Bundan 4 mol var. Bunun ikisi tamamen tepkimeye girdiğinde 2'ye 1 girdiği için bundan 1 girer. 3 mol artar. Tepkimede sodyum hidroksitten 2 girdiğinde sodyum sülfattan 1 oluştuğuna göre bundan da ne olacak? 1 mol oluşacak. Tepkime bu şekilde. Diyor ki son durumda oluşan çözeltide 2 mol potasyum hidroksit eklenirse nötr çözelti oluşur. Bakın burada 3 mol Burada potasyum hidroksit eklenirse 3 mol H2SO4 artmış. 2 mol KOH'un bunu nötrleştirmesi mümkün değil. Çünkü her sülfürik asitten zaten 2 tane de hidrojen çıkıyor. 3 çarpı 2 6 mol hidrojen çıktı. Burada kaç mol hidroksit var? 2 mol hidroksit var. Nötrleme şansı yok. Oluşan tuzun mol sayısı 1. Artan maddenin mol sayısının yarısıdır. Artan madde 3. Yarısı ne olması lazım? 1,5 olması lazım. Bu da yanlış. O zaman 3 doğrudur. Bakalım tepkime sonunda oluşan tuzun kütlesi. Tepkime sonunda oluşan tuz sodyum sülfat. Hemen hesaplayalım sodyumda. 2 tane sodyum var. 23, 2 çarpı 23 46. Başka ne var? Kükürt var. 32. 4 tane oksijen var. 4 çarpı 16 32 64. Topladık. Elde var. 1 13 14. 142. Buna bakıyoruz. 3 mol H2SO4. Şurada hesaplayalım. H2SO4'ü 2 artı 32 artı 2 hidrojen 1 kükürt 4 tane oksijen 32 64 eşittir 98. 3 tane olduğu için 3 çarpı 98 100 olsa 300 yapar. 294. Bakıyoruz. Tepkime sonunda oluşan tuzun kütlesi 142. Artan maddenin kütlesinden yani 294'ten küçüktür. O zaman doğru. Yalnız 3. B şık. Gelelim 12. ve sonuncu sorumuza. Diyor ki aşağıda bazı saf halde bulunan asit baz çiftleri ve mol sayıları verilmiştir. Buna göre hangi asit baz çiftinden tam verimli tepkime, yani bir tanesi ne kadar en az. Sonucunda ortamda sadece tuz ve su bulunur. Yani asitlerden birisi artmasın istiyoruz. Şimdi bakalım iki tane 2 hidroksitle 2'yi çarptık. 4 hidroksit oldu buradan. Buradan 4 ile 1 hidrojeni çarptık. Artı 4 hidrojen. Evet, tam nötrleşme oldu. Tuz ve su oluştu. Yani kalsiyum klorür artı H2O oluştu. Artan olmadı. Bu olur. 3 mol KOH'ta 3 tane hidroksit, 1,5 çarpı 2 hidrojen, 3 tane hidrojen oldu. O zaman buradan oluşacak K2SO4 artı H2O. Bu da tam denk geliyor. Burada bakalım 6 mol, bu bir hidroksit vereceği için 0,6 mol hidroksit, 0,2 çarpı 3, 0,6 mol de hidrojen olacak. Ama burada şöyle bir sorunumuz var. H3PO4 ile amonyak birleştiklerinde NH4 amonyum fosfat, yani NH4 PO4, şöyle denkleştireceğiz bunu da. 3 şeklinde tuzu oluşacak. Su oluşacak mı? Hayır, su oluşmaz. Tam nötralleşme olur burada da ama su oluşmayacağı için su bulunur. Aradığımız için de 3'ü alamayacağız. 1 ve 2 alacağız. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.